Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Emir ve Gülperi'nin artık mutlu olmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Yemin dizisi sezon finaline gitmeden önce Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerden sonra tüm gerçekleri öğrenmeye başlayan Savaş Emir Tarhun ile neler yaşamaya başlayacak? Gerçekleri öğrenen Savaş Tülay'ın sonunu getirecek mi? Ve yavaş yavaş tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber Tülay nasıl oyunlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Tülay da Meltem de yeni sezona devam edecekse Yemin dizisi yeni sezona hiç başlamasın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden her zamanki gibi ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Savaş'ın tüm gerçekleri öğrenmesiyle beraber Emir Tarhun'un suçsuz olduğunu öğrenecek ve aralarında barış ilan edilecektir. Bu karakterlerin arasında barış ilan edilmesiyle beraber yeni bölümlerde Emir Tarhun ve Gülperi arasında güzel ve mutlu bölümler bizleri bekliyor olacak. Bu bölümlerin yaşanmasıyla beraber Yemin dizisi artık sezon finaline doğru giderken arkadaşlar sezon finaline girmeden önce ilk başta Meltem'in daha sonra Tülay'ın Yemin dizisinde sonu gelecek ve yeni sezona bu karakterler devam etmeyecektir arkadaşlar. Sizler de bu karakterleri Yemin dizisinde yeni sezonda görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.